Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün kardeşimle beraberiz ve Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta kardeşimle Survivor.
Benim sunucumda.
Ama evet, kardeşimin sunucusunda Villa.
Evet. Çok iyi benim evimde.
Villalı Villalı bir sunucuya gireceğiz. Şu anda kardeşimin de çıkmasını bekliyorum. Şimdi başlayacağız. Girdim kardeşimin sunucusuna. Luxury. Luxury'de
Çok iyi bir ev var.
Çok kötü bir ev var.
Ya çok iyi.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün belki kardeşime troll yapabilirim. Arkadaşlar benim adım yok. Adsızım ben. Adlarımızı belirtmiyoruz. Bu sunucuda ben daha önce evden atılmıştım. Yaman beni evden işte kardeşim beni evden attı. Şimdi bunu Muhammed. Arkadaşlar size komut verdim ben. Bak beni niye yanıma ışınlattı? Kendi niye yanıma ışınlandın? Evi kaybettim. Evi gördüm. Arkadaşlar ev bu arada müthiş bu ev. Ev bayağı güzel.
Evet.
Kardeşimin adı Babi, benim adım Çavun.
Çavun.
Çavun 1545.
Öyle mi yaptın?
Öyle zaten. Çavun 1545. Yüce adına. Şimdi eve girdik. Minecraft'ta. Evin içinde Creeper geziyor. Evet. Harika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşimin evinde yaşanmaz. Evin içinde Creeper geziyor. Arkadaşlar çaktırmayın. Kardeşim bir gelsene. Kardeşim bir gelsene. Onu yazmayacağım. Hayır. Sulimon değildi.
Sen şimşek çarptıramazsın Yaman. Kardeş. Muhammed'in Yaman'ı. Çok saçma isim. Sen o komutu bilmiyorsun zaten. Yaz bakalım ne yazıyor. Arkadaşlar neymiş? Şimşek komutu öğrenecekmiş eşek sıpası. Şimşek komutu falan yok mu? Şimdi ben ona soracağım zaten. Öyle bir şey yok ya. Arkadaşlar sohbette Surimon yazıyor. Surimon diye komut duydunuz mu siz hiç? Boğulmuş sesi geliyor. Geliyor. Hadi lan yürü. O komut dediğim böyle çalışır. Arkadaşlar izleyin. Yapmak istediği komut şu. Şöyle. Yapıyorum. Onun kafaya tam. Şu komutu yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu komutu yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi gidip onun evine bir şey yapacağız. Şimşek yok. Şimşek çarptırmayacağım. Şimşeği senin kafana çarptıracağım kardeşim. Arkadaşlar o yapamıyor. Yanlış, bayağı yanlış yazdı şu an. Ben onun telefonunu görüyorum. Babi 15.45'miş. Bak o öyle olmaz, bak beni izle sen. İzle bak izle. Ben yazıyla uğraşmıyorum. Direkt ben alıyorum kopyalayıp. Bak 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 bak. Arkadaşlar ne yapıyor bu? Bizim Survivor oynamamız lazım. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar bizim Survivor oynamamız lazım. Bu burada ne yapıyor ya?
Neredesin sen? Şuradaymış dur. Arkadaşlar çaktırmayın. Şimdi ona troll yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar troll ne olacak? Komutla ilgili bir şey değil. Komutla ilgili bir şey değil. Şöyle çaktırmadan. Arkadaşlar çaktık TNT. Ama patlamıyor bu TNT arkadaşlar. Sahte TNT. Patlat patlat patlat. Patlamayan TNT arkadaşlar bunlar sahte. Oltayla böyle çekeceksin. Çek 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 çek. Hayır, orta savaşları. Arkadaşlar hayatta kalmaya geçiyoruz. Hadi. Evet. Geçtik. Ben hayatta kalmaya geçtim. TNT'yi çak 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 çak. Arkadaşlar bu TNT'yi patlatıyorum. Oha! Yandım arkadaşlar. Hop.
Hem de sen balıksın sen.
Balık mıyım ben ya? Ya kafamın üstünde olta var. Arkadaşlar ben yaratıcıya geçiyorum. Geçtim. Arkadaşlar şimdi bir şey alalım. Şuradan şöyle bir şey alalım. Şöyle. Sen bekle beni burada kardeşim. Ben hemen geliyorum. Şu gözcü kulesini bir sulululu yapalım. Allah! Bir şey yapmadım. Elime hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar müthiş olmuş değil mi? Hayatınızda böyle bir şey görmemişsinizdir.
Ya ne yaptın?
Arkadaşlar ne yaptığımı soruyor. Ben de hiçbir şey yapmadım tabii ki. Her zamanki müthişliğimle hiçbir şey yapmadım. Karizmayım arkadaşlar ben. Ana! Yanlış oldu! Sil şu suyu.
Kapat şu suyu. Eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar şey yapıyorum şu an. Buraya yanlışlıkla suyla doldurdum. Arkadaşlar şimdi kardeşim hiç konuşmuyor bu arada. Bitti. Bu kadar basitti işte. Bitirmiş vakti. Lan sen buraya ne yaptın? Arkadaşlar şu anda ıslıyoruz. Tabii bunu ya kardeşim de ıslıyor. Değil mi? Kardeşim de ıslıyor değil mi? O zaman ben de başka bir yer yaparım. Arkadaşlar şimdi çok iyi bir şey yapacağız. Ya Allah. Bunu yapmıyorum. Arkadaşlar kardeşimin bir tane daha kopya sunucusu var. O yüzden buraya bir şey olursa bir sıkıntı olmuyor. Öbür kopya sunucusuna da girebiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Merak etmeyin. Orayı daha güzel havuz yapmaya karar verdim. Arkadaşlar çok güzel kopya sunucu. Değil mi kardeşim? Beğenmeyecekmiş. Çok iyi. Yardım et. Daha güzel oluyor. Çok güzel. Hatırlıyorsunuz kardeşim ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bakın ne yapıyor. Oraya koyması bir şeye yaramıyor aslında. Tekrardan 3 saniyede su oluyor. Arkadaşlar kardeşimin kopya sunucusu var, merak etmeyin, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kardeşimin kopya sunucusu yok mu? Var. Ama yapma. Kardeşimin kopya sunucusu var arkadaşlar, sıkıntı yok. Hem de hiç. Değil mi kardeşim? Değil mi akıllı ponçik kardeşim? Değil mi? Aferin.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum ben şu an. Arkadaşlar videomuzun sonlanma ihtimali var. Çünkü bir aksaklık olmak üzere. Bir aksaklık olacağı için videomuz sona erebilir. Onun için iskelet geliyor arkadaşlar. Videomuz sona erme ihtimali var dediğim gibi. Videomuz sona erme ihtimali çok yüksek mi? Biraz değil. Yani çok değil. Arkadaşlar tsunami bastı bizim evi. Şu anda tsunami bastı. Kardeşim evin içini görmedi daha. Şöyle kardeşim. İçeride çatıyla uğraşıyor şu anda. Değil mi kardeşim? Müthiş gidiyor arkadaşlar şu anda. Nasıl arkadaşlar, güzel oluyor mu? Şuraları da biraz yapalım. Eyvah! Arkadaşlar şu anda kardeşim gördü. Ağzına sıçacak şimdi benim. Arkadaşlar dediğim gibi videonun bitme ihtimali her an yüksek mi? Yüksek. Yani bir şey olursa videoyu kapatmak zorunda kalabilirim. Videoyu kapatmak zorunda kalırsam videoyu yarıda kalır. Zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle devam etmek zorunda. Bir şey olursa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Creeper geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Creeper ne alakaysa. Ben niye blok arkadaşlar koyamıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video burada bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dakika, şunları yandan yapacağım. Video bir salak yüzünden bitiyor arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın arkadaşlar. Ve bay bay. Sizi seviyorum. Gördüğünüz gibi gerizekalı evi bok yaptık. Ve arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bayağı iyi gidiyor yani. Bayağı güzeldi. Çok da sayılmasa da güzeldi. Çıkıyorum. Ve hoşçakalın. Bye.